Kripto Tracker kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Tyche testnetinden, Tyche airdrop'dan bahsedeceğim. Airdrop diyorum çünkü testnetlerde normalde airdrop kovalıyoruz. Hepsi dağıtacak diye bir kaide yok. Fakat Tyche testneti toplam arzın %14'ünü airdrop yapacağını açıkladı. İki şekilde dağıtımını yapacağını açıkladı. O yüzden biz de bunu paylaşma gereği duyduk. Detaylı bir şekilde nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce bu tarz paylaşımların devamı için kanalımıza abone olup Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Diğer borsalarla ilgili hatırlatmalarımızı da videoya geçerken her zamanki gibi yapalım. SuiSwap arkadaşlar ödülleri 20 Mayıs yani bugünle 1 Haziran arasında dağıtacağını söylüyor. Bekleyeceğiz. Bybit katılım bitti. XGO borsası katılımı bitti çünkü erken bitti. 5000 dolar ödül havuzu dolduğunu bildirdiler. Artık katılmamıza gerek yok. Ve Azmask airdrop'u hala devam ediyor. Dün paylaştık zaten, katılım sağlayabilirsiniz. Onun dışında oynatma listelerinde güncel airdroplar bölümüne geldiğinizde linklerini de bırakırım açıklamaya. O airdroplara katılım sağlayabilirsiniz. Testnetler bölümünde de özellikle su ile ilgili çok video çektik ve çok güzel kazançlar sağlandı. ZK Science Era testnetine katılmıştık zaten ve onunla ilgili ZK Apes güzel bir airdrop yaptı. Onu da çekimini sağladık. MetaTime artık kendini geliştiriyor, uygulamasını çıkardı. Kesinlikle katılmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi de anlatacağımız testnet Tyche testneti. Buradan whitelist'ini inceleyebilirsiniz ama ben sadece şurada airdrop'unu göstereceğim sizlere. Tyche total arzının %14'ünü ya da 70 milyon token'ı airdrop olarak dağıtım yapacak. Bu projeyle ilgili hatırlatmamı da yapayım. Linkini kesinlikle bırakacağım çünkü Discord kanallarında airdroplardan hak talep edebilmek için zealy görevlerinde en az 4. seviye olmamız gerekiyor. Yani burada kesinlikle zealy görevlerinde level 4'e gelmemiz gerekiyor. Onun dışında Discord kanalında linkini bırakacağım çünkü Discord'u takip etmekte fayda var. Normalde Emo sağında yapılıyordu düne kadar fakat Faucet bölümünü kaldırdılar ve yeni bir duyuru yaptılar. Artık ZK Science test ağında işlem görecek. Bununla ilgili detaylı detaylı anlatacağım sizlere. Öncelikle bakın Discord'da ufak tefek bilgisini vereyim. Chainlist'te eğer MetaMask'ınızda ZK Science Era testnet yoksa bunu Connect Wallet deyip MetaMask'ımıza ZK Science Era testnetini bağlamamız gerekiyor ve cüzdanımızı da bağlıyoruz. Bu bölümden linkleri tekrar söylüyorum, linkleri bırakacağım. Bu bölümden faucet yapıyoruz. Bu bölümden köprüleme yapacağız ZK Science Era'ya. Öncelikle başlayalım. Chainlist'te az önce gösterdik zaten. Bu bölümden alacağız, MetaMask'ımızı bağlıyoruz. Faucet bölümünü buradan kullanacağız arkadaşlar. Buradan testnetimizi talep ediyoruz. Başarılı şekilde testnet gönderildi. Birazdan geldikten sonra işlemleri buradaki testnet üzerine yapacağız. Gördüğünüz gibi 3.63 dolar testnet olarak Geldi. Buradan da köprü yapmamız gerekiyor. Cüzdanımızı bağlayalım birazdan. ZK Science Era testnet şuradan 0.001 Ethereum Goerli'ye çekelim arkadaşlar. Goerli Ethereum ile işlem yapacağız çünkü. Onayla diyoruz. Köprüleme işlemi de başarılı bir şekilde tamamlanmış oluyor. Dilersek arkadaşlar testnet olarak bu adresten de bakın TC, USDC, USDT, VBTC ve Maker alabiliyoruz ki TCH işimize yarayacak zaten. Bunu da faucet yapalım hemen. Gönderildi. USDC de alalım. Tek tek bunları alalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz burada öncelikle swap bölümünü kullanacağız. TÜH'den USDT'ye örneğin 0.1 dolarlık bir swap yapalım. İşlemini gerçekleştirelim. Pending'de görünüyor. Birazdan onaylanacak. İşlemimiz tamamlanmış olacak swap olarak. İşlem tamamlandı arkadaşlar. Daha sonra biz buraya havuza likidite ekleyeceğiz. Pool bölümüne gelip Add Liquidity tıklıyoruz. Örneğin buradan USD seçip buradan da TÜH'yi seçelim. Bir adet TÜHE Approve diyoruz. Cüzdanımızı onay istiyor. Cüzdanımızı bağlıyoruz. Onaylıyor. Şimdi supply diyoruz. Confirm supply diyoruz ve onaylanmış oluyor bizim likidite eklememiz. Gördüğünüz gibi işlem tamamlandı. Kapatıyoruz. Havuza likidite ekledikten sonra arkadaşlar istediğiniz kadar likidite ekleyebilirsiniz. Daha sonra stake bölümünü kullanacağız. Stake bölümüne geliyoruz. Stake diyoruz. Mesela ben 1.9 adet TÜHE'mi stake edeceğim. Approve diyorum. Cüzdanımızın onayını veriyoruz. Stake işlemini deposit diyoruz. Bunu da onayını verdikten sonra işlemimiz bu şekilde. Dilerseniz farm bölümüne gelip de yaptığımız likidite havuzunu çiftliğe ekleyebilirsiniz. Farm yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu işlemleri testnetlerde arkadaşlar haftada bir kere yapmakta fayda var. Dediğim gibi zealy görevlerinde en az level 4'e gelmeniz gerekiyor. Bu videoyla ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Tüm linkleri ben aşağıya bırakacağım. Bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.